evrenin en gizemli ve korkutucu varlıklarından biri olarak bilinirler. Her şeyi yutan devasa kozmik canavarlar olarak tanımlanırlar. Işığı bile kaçamayacak kadar güçlü çekim alanlarına sahiptirler. Olay ufkunu geçtiğinizde geri dönüş yoktur. Bu doğru. Orası fizik kurallarının büküldüğü bir sınırdır. Ama kara delikler sadece yutmaz, aynı zamanda enerji de sızdırırlar. Bu, onları düşündüğümüzden daha dinamik kılar. Stephen Hawking'in öngördüğü gibi, kara delikler yavaşça buharlaşır ve zamanla kütle kaybederler. Kuantum fiziği sayesinde onların bir sıcaklığı ve ışıması olduğu anlaşıldı. Yani kara delikler tamamen karanlık değildir. Yani kara delikler evrenin sonsuz gardiyanları değil, zamanla yok olan, geçici ve ölümlü sakinlerdir. Onlar evrenin temel yasalarını anlamamız için adeta birer kozmik laboratuvar görevi görüyorlar. Kara deliklerin bu yavaş ölümü, evrenin nihai kaderi ve geleceği hakkında bize önemli ipuçları veriyor. Artık biliyoruz ki kara delikler sadece karanlık ve sessiz değil, evrenin en büyük ve çözülmemiş gizemlerinden birini barındırıyorlar. Ve biz bu büyük gizemin fısıltılarını yeni yeni duymaya, anlamaya ve çözmeye başlıyoruz. 1974 yılında ünlü fizikçi Stephen Hawking, kara deliklerin aslında tamamen kara olmadığını, yani hiçbir şey yaymadıkları düşüncesinin yanlış olabileceğini öne sürdü. Hawking, kara deliklerin çok zayıf bir şekilde parladıklarını ve çevrelerine enerji yaydıklarını iddia etti. Bu çok hafif parlamaya bilim dünyasında Hawking radyasyonu adı verildi. Hawking radyasyonu sayesinde kara delik kütlesinden enerji kaybeder ve zamanla yavaş yavaş buharlaşır, yani küçülür. Kuantum alan teorisine göre uzayın boş gibi görünen bölgeleri bile aslında sanal parçacık çiftleriyle doludur. Kara deliğin olay ufkunda bu sanal çiftlerden biri kara deliğe düşerken diğeri kaçmayı başarabilir. Kaçan parçacık, gerçek bir parçacığa dönüşerek uzaya yayılır ve kara delikten uzaklaşır. Kara deliğe düşen antiparçacık ise kara deliğin enerjisini ve kütlesini azaltır. Her kaçan parçacık kara deliğin kütlesini biraz daha küçültür ve bu süreç sürekli devam eder. Bu buharlaşma süreci milyarlarca yıl boyunca devam ederek kara deliğin yavaşça yok olmasına yol açar. Sonunda en büyük ve en ağır kara delikler bile tamamen yok olabilir ve evrende iz bırakmadan kaybolabilir. Hawking'in bu çığır açıcı fikri, kara deliklerin ölümsüz olmadığını ve zamanla yok olabileceğini göstererek evren hakkındaki düşüncelerimizi kökten değiştirdi. Olay ufkunu bir şelalenin kenarı gibi düşünün. İki balık,